Teşekkür ederim doktor. Siz buraya gelmeseydiniz durumumuz pek vahimdi.
Ailelerinizi bırakıp buralara geldiniz. Depremden sonra ümidimizi kaybetmiştik. Özveriniz sayesinde onları evlerine ulaştıracağız.
Bize yeni hayat kurma konusunda yol gösterdiniz doktor. Sayenizde birçok insan ailesine kavuştu. Tanrı her zaman yanınızda olsun. Her şey için teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
İşte bu kadar. Bugün kampın son günüydü.
Yarından itibaren rutinimize geri döneceğiz. Ama genelde bu deneyim bize iyi geldi. Birçok insanın hayatını kurtardık. Tabii bazıları hariç. Ama aklımızdan çıkmayan yalnızca onlardan biri.
Hmm, haklısın. Sosyal hizmetlerden biri geldiği zaman Sahil'i onlara teslim ederiz. Son sorumluluğumuz da bu olacak. Sahil'e iki günde de olsa bir şekilde bağlanmış olduk.
Doktor Kunal, Doktor Mauli. A, a, Sahil. Sahil'i bir türlü bulamıyorum.
Ne? Nerede o?
Emin değilim. Her yere baktım, her yere aradım ama onu bulamıyorum.
Hemşire sana demedim mi ona göz kulak ol diye? O iyi mi peki?
Evet ama onu hiçbir yerde göremedim.
Bunu nasıl başardınız?
Mauli, sen şu tarafa bak, ben de buraya.
Sahil'i gören oldu mu?
Sahil!
Bebek gördünüz mü burada? Nerede, nerede?
Sahil! Sahil'i gördünüz mü? Sahil!
Bulabildin mi?
Hayır efendim.
O daha bebek. Tek başına nasıl kaybolacak?
İki dakikalığına lavaboya gitmiştim. Döndüğümde Sahil orada yoktu.
Aramaya devam et.
Hey sen! Hey dur!
Hayır, o benim bebeğim.
Bebeği bırak, bırak dedim.
Hayır.
Kimsin sen? Bebeği kaçıracaktın öyle mi?
Aa, ah.
Ne hakla buna cüret edersin?
Lütfen bana vurmayın efendim. Onu kaçırmaya çalışmıyordum. Sahil benim oğlum. Ben onun babasıyım.
Yalan söylüyorsun. Madem o senin oğlun, neden onu hırsız gibi çalıyorsun? Çabuk doğruyu söyle yoksa polisi çağıracağım.
Ama efendim, o benim oğlum. Aslında çok korkmuştum. Onu çocuk esirgemeye götürmelerine izin veremezdim.
Eğer Sahil senin oğlun oluyorsa, neden hamile eşini öylece bırakıp gittin? Hiç düşünmedin mi? Eşini hiç mi umursamadın?
Yardıma muhtaçtım efendim. İşim gücüm yoktu. Evim bile yoktu. Üstelik borç batağına saplandım. Böyle bir durumda nasıl karıma ve çocuğuma bakabilirim? İşe başlarsam bütün sorunların ortadan kalkacağını düşündüm. Bu yüzden iş bulmak için evden çıkıp yola koyuldum. Sonunda iş buldum ama döndüğümde karım çoktan vefat etmişti. Karım beni bırakıp yoluna devam etti. Şimdi elimdeki tek varlık o. Hayata tutunmam için bir şans verin hanımefendi. Size yalvarıyorum. Lütfen onu benden esirgemeyin. Söz veriyorum, ona bakacağım.
Ama işini yine kaybedecek olursan sen yine kaderine bırakıp gidersin bu çocuğu. Tıpkı eşin Savitri'yi bıraktığın gibi. Sana hiçbir şekilde güvenemem ben. Sahil'i sana vermek istemiyorum. Hayır.
Evet, Mauli doğru söylüyor. Oğlunun yüzünü görmeye bir kez olsun tenezzül etmeyen bir baba birdenbire onun sorumluluğunu almaya çalışıyor. Biz şimdi sana nasıl güveneceğiz?
Karımı burada bırakmak zorunda kaldım. Çünkü oğlumun emin ellerde doğmasını istedim. Savitri'yi bırak gideyim dedim ama beni hiç dinlemedi. Sefalet onun için sorun değildi. Ama benim gidip iş aramam onun için her zaman sorun oldu.
Önceden her ay dostlarımın yardımıyla ona para yollardım. Ama Sahil'in doğacağını öğrendikten sonra tam da o zamanlar patronum beni Jaipur'a gönderdi. Eğer gitmemiş olsaydım işimi kaybedecektim ve geri dönemeyecektim. Başka hiçbir seçeneğim yoktu. Kesinlikle gitmem gerekiyordu. Size söz veriyorum, onu asla yalnız bırakmayacağım. Sadece bu şekilde Savitri huzur içinde uyur. Eminim sen de bir babasındır. Lütfen yalvarıyorum, çocuğumu verin. Onsuz nefes bile alamam.
Mauli, bence adam haklı. Bir çocuğu babasından ayırmamalıyız bence. Bu adam Sahil'in babası. Ona bir şans verelim. Çocuğu sana yalnızca bir şartla vereceğim.
Şu kağıda adını, numaranı ve adresini yaz. Gözüm sende olacak.
Peki.
Sahil'e gözün gibi bakacaksın. Ona dikkat edeceksin.
Danışma.
Tanrı sizi bağışlasın. Sahil el üstünde tutacağım. Şikayet etme fırsatı vermeyeceğim. Onun sağlığı için elimden gelen her şeyi yapacağım. Herkesin önünde yemin ediyorum. Bu konuda yüzünüzü kara çıkarmayacağım efendim. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.